Saatimizin sahibi Sadrazam İzzet Paşa. Demirciler Çarşısı'ndaki İzzet Mehmet Paşa Camisi'nden bahsediyorum. 1796 İzzet Paşa Camii yaptırmış ve 3. Selim dönemi Sadrazam kendisi. Safranbolular sizlere bir saat hediye edeceğim, evinize ve cebinize diyerek 1797'de bu kuleyi, bu saati İzzet Paşa yaptırmış.
İsmail amca, neresi burası?
Safranbolu'nun kalesi. Zemin kale. Okuduysanız girişte kaleye hoş geldin yazısı var.
Evet.
Zemin kale, 12 metre kule yüksekliği ve 8 tane pencere ve özelliği saatin de sesinde oluyor. Onun için kale dediğimiz zemin 12 metre yükseklik ve 8 tane pencere, sesi gitsin bakımından. Ve Safranbolularımızın saatin kaç olduğunu, ne olduğunu bilmiyor, sesine saat diyor.
Bu ses.
Onun için Safranbolu'muz engebeli arazi olmasından yerleşim yeri orada, diğeri orada, diğeri orada. Onun için yüksek yerde olması sesi gitsin bakımından.
Safranbolu saati bilmiyor. Saat kurulduğu zaman Safranbolu çan öttüğünde saat öttü diyorlar.
Aynen, aynen öyle olacak.
İsmail amca, bu ses hiç durdu mu?
Ses gelmediğiniz zaman haftalık çalışıyor dedik.
Hı hı.
Durur. Veyahut da genel bakımlarda. Tabii o 217 saatteyiz şu anda.
Evet.
Genel bakımlarda bakım yapıyorsunuz. O zaman durdurursunuz tabii ki. Şu gördüğünüz parçamız saatin ayar anahtarı. Biliyorsunuz bu ayın sonunda, yani Ekim ayının sonunda saatler devlet tarafından geri alınacak. Ne yapacağız?
Bir saat geri alınacak, evet.
O görevi yapacağız. Buradan çeviriyorsunuz. Kulenin dışı da ayarlanmış oluyor görünmeyen kısmı.